Zeynep. Bu böyle olmayacak. İkimiz de soğuktan zatürre olacağız vallahi.
Vallahi eve kadar sabredeceğiz Onur.
Değil mi? Sen ne kadar uzakta olduğumuzun farkında mısın?
Ne yapacağız o zaman?
Ne yapacağız? Yol üstünde ilerlerde bir yerde bir otel falan vardır herhalde.
Otel mi? Ben otelde kalmam.
Pardon, sen otel deyince ne anladın? Ha? Ne geldi aklına acaba? Ya gireriz otele, üstümüzü başımızı değiştiririz. Temizleniriz, elimizi yüzümüzü yıkar çıkarız işte.
İyi tamam öyle diyorsan.
Çok geç olmadan eve dönmüş oluruz herhalde ha? Hadi.
Onur. Yine özür dilerim. Yani yine berbat ettim bir günü. Sen artık ona deli diyorsundur zaten.
Hayır tabii ki asla. Senin sinirlerin bozuk, ben bunu çok iyi anlıyorum. Ayrıca bugünkü deliliğin sonu da fena bitmedi ha. Biraz komikti yani. Ben sadece o kolyenin sana Ahmet'i hatırlatmasına üzüldüm. Unutma, bizi o kolye bir araya getirdi. Eğer o kolye olmasaydı seni bulmak için bir bahanem olmayacaktı.
Doğru söylüyorsun.
O kolyenin anlamı benim için çok özel. Hadi bakalım.
Ay şunu da arkaya atacağım. Ah.